Kastamonuluyuz. Kurtuluş Savaşı'nda en fazla şehit olan bir ilimiz. Kastamonu derler adına. Çok farklıdır bizim ağız özelliklerimiz. Biz Kastamonu'ya Kastamonu deriz. Koltuğa koltuk, kapıya kapı. Kıyıdu bize koskoca Karadeniz. Azıcık yerine öcük deriz. Daha azı da cıkka da olmuştu bizde. Kapıyı azıcık aralamaya kıyı kaşık bırak denilir mi hiç sizde? Getirle götür farklıdır Türkçe'de. Getir de götür, götür de götür olmuştur bizde. Sana ne yerine sağ ne denilir mi hiç sizde? Hoş geldine sefa eklerler. Büyüğe saygı, küçüğe sevgi beklerler. Sarıldı mı üç kere öperler. Etli ekmek, kır pidesi, şehit şerifedir abidesi. Meşhurdur Kastamonu'nun kalesi, deresi, bir de saat kulesi. Cimriye kıtibiyoz derler. Eli açık olan cömerttir bizde. Bir yeriniz acıdı mı uf ah yerine iş derler mi sizde? Doluya sepken deriz. Rüzgar örüsgerdü bizde. Üşüyüp titremeye buydum denilir mi hiç sizde? O güzelim çocuk dediğimiz küçükler yakalamacılık yerine takışmacılık oynayan elime mum diksin derler. Açılan küçücük bir parmağa yumsala ebe sensin derler. Pazara deri gün, salıya seli gün derler. Bir insanı övmeye methetmek derler. Seviyor yerine biz deriz seviya. Sevmiyorsa olmuştur bizde sevmeye. Çiçekle bakılan fala şöyle bakarız aynen. Seviya sevmeye, seviya sevmeye. Geliyoruz yerine vayoz derler. Pikniğe gitmek, dağa gitmek olmuştur bizde. İşte küçük bir kesit size Kastamonu ağzından. Canımızdan vazgeçeriz, vazgeçmeyiz Kastamonu'dan. Gerekirse Kurtuluş Savaşı'ndaki gibi yine can veririz ömrümüzden.